Merhaba arkadaşlar. Miniki T V kanalına hoş geldiniz. Bugün aramıza Elsa ve Anna katılıyor. Artık bizimle olacaklar arkadaşlar. Şimdi size bu iki kardeşi nasıl hazırladığımı göstereceğim. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Önce kaşları, sonra dudakları, şimdi de ten rengini ayarlıyoruz. Ve yüzüne hafif bir pembelik veriyoruz. Ve şimdi de göz kapaklarını ayarlıyoruz. Pembe tonlarını seçiyoruz arkadaşlar. Sırada saçı var. Saçı için A V M'deki kuaföre getirdik ve bu saç şeklini yapıyoruz. Ve hemen geri dönüyoruz arkadaşlar. Şimdi saçının arka tarafını tek örgü yapacağız. Ondan sonra saçının ön tarafını ve arka tarafını sarıya boyayacağız arkadaşlar. Ama bu sarı değil. Bu sarı daha uygun, güzel oldu bence. Ön tarafını da sarıya boyayalım. Saçını da hallettik. Şimdi sıra kıyafetine geldi. Bunun için bale salonuna gidiyoruz arkadaşlar. Buradaki mavi balerin elbisesi Elsa için çok uygun. Tacı da var, ayakkabıları da var. Tacını takıyoruz, ayakkabılarını giydiriyoruz. Evet arkadaşlar, son bir eksiğimiz kaldı. Buradaki mavi ceketini de giydirdik mi? Aramıza hoş geldin Elsa. Şimdi sırada Anna var arkadaşlar. Elsa'nın kardeşi Anna'yı hazırlayacağız. Önce tenini seçiyoruz. Elsa beyaz tenliydi. Anna biraz daha esmer yollu olduğu için buğday tenini seçiyoruz. Şimdi de gözünü seçiyoruz arkadaşlar. Göz rengi de yeşil olacak tabii ki. Dudakları biraz daha turuncu onun. Ve Anna'nın da yüzünde pembelik var. Bir de çilleri var Anna'nın arkadaşlar. Çillerini de koyuyoruz. Ama kaşlarını değiştirmek istedim arkadaşlar. Bu kaş tipi onun için daha uygun oldu. Şimdi saçına geçiyoruz arkadaşlar. Ön kısmı için bu saç şekli çok uygun. Arkası için de tabii ki iki örgüyü seçiyoruz. Saçının rengi açık kahverengi tonlarında olacak. İşte oldu. Hadi şimdi Anna'yı giydirelim arkadaşlar. Ona bu eteği giydirip mavi rengini seçiyoruz. Bu tişörtü seçiyoruz. Siyah rengine boyuyoruz arkadaşlar. Şimdi de ceketini giydireceğiz. Ceketi için de açık mavi tonlarını seçiyoruz. Son bir detay kaldı arkadaşlar. Ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki pelerini. Anna'nın pelerini var. Hemen pelerini de seçiyoruz. Ayakkabılarını da giydirdik. Hoş geldin Anna. Artık Elsa ve Anna ikisi de bizlerle arkadaşlar. Videomu izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın.